Maden Dünyası programıyla karşınızdayız. Maden Dünyası programında bugün doğal taş sektörünü konuşacağız. Doğal taş deyince mermer, bazalt, granit ve benzeri doğal taşlar geliyor. Doğadan doğrudan çıkarılıp işlenen, inşaat altyapısında, yol altyapısında pek çok yerde kullanılan bir e, bileşkeden bahsediyoruz. Bunları konuşacağız. Özellikle de son birkaç ayda Çin'deki koronavirüs dolayısıyla azalan ihracatımızı konuşacağız. Ocak ayından Ocak ayına, yani geride bıraktığımız Ocak'tan bu yılın Ocak ayına baktığımızda yüzde elliye yakın bir azalış söz konusu Çin'e yaptığımız ihracatta. Bu ihracat eğiliminin bir miktar daha devam edeceğini düşünüyoruz. Bugün bize TÜMMER Başkanı, Mermer Doğaltaş ve Makinaları Üreticileri Birliği Başkanı İbrahim Alimoğlu eşlik ediyor. Hoş geldiniz İbrahim Bey.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi sektörü bize bir anlatmanızı istiyoruz. Çin'i bilahare konuşacağız. Çin çünkü çok önemli bir başlık bizim açımızdan. Doğal taş sektöründe durum, mevzuat, önünüzdeki engeller, bu engelleri aşmak için kullandığınız araçlar, orman izinleri ve üretimde karşı karşıya kaldığınız sorunlardan bahsetmenizi rica ediyorum.
Şimdi dünya doğal taş üreticileri ülkeler sıralamasında Çin, Hindistan'dan sonra ülkemiz üçüncü sırada geliyor.
Evet.
Bizler sektörümüz yedi yüz elli civarında firmamız var. On binlerce insana ekmek veriyoruz. Ee, öyle bir noktaya geldik ki e, maden ihracatı hemen yarısını doğal taş ihraç ediyor.
Evet.
iki bin on dokuz yılında sekiz yüz yetmiş sekiz milyon dolar blok, dokuz yüz seksen altı milyon dolar işlenmiş olmak üzere bir nokta dokuz milyar dolar değerinde ihracat yaptık. Sektörün gidişatı çok iyi ama e, geçtiğimiz yıllara göre yüzde iki azalmamız var. Gerek dünya ticaret savaşları, gerek inşaatın durgunluğu, gerekse çevrenin olumsuz madencilik sektörü üzerindeki baskıları bizi iyice yıprattı. Zaten izinleri alamamamız, ocakların maden harçlarının, orman harçlarının çok yüksekliği sektörde oldukça gerilemeye sebep oldu. İşte yeni maden kanunuyla sektörü yeniden canlandırmak durumundayız. Ee, bu arada Çin'deki salgın hastalık, koronavirüs daha olumsuz etkiledi.
Koronavirüs, evet.
Yani geçen seneki Şubat ayına göre, geçen sene Şubat ayında on dokuz milyon dolar olan ihracatımız dokuz milyon dolara düşmüş durumda şu anda.
Evet. Şimdi arkadaşlarımız Çin'le ilgili grafiği verecekler. Bu değil Cüneyt, bir önceki, yani e, Türkiye'nin bir on dokuz Şubat iki bin on dokuz bir on dokuz Şubat iki bin yirmi dönemi Çin Halk Cumhuriyeti'ne yaptığı doğal taş ihracatı ile ilgili grafik gelecek. Grafikte çok net biçimde görüyoruz. E, miktar olarak yüz iki bin tondan şu anda kırk dört bin tona düşmüş durumdayız Çin'e yaptığımız ihracatta. Değer olarak da on dokuz bin, on dokuz milyon dolardan dokuz milyon dolara kadar gerilemiş.
dokuz milyon.
Şimdi Çin bizim çok büyük bir pazarımız, geldi ekrana şu anda. Çin bizim büyük pazarımız, en büyük pazarımız yani. Ama bu büyük pazarı kaybetme riskiyle karşı karşıya mıyız şu anda, öyle mi görünüyor? Yoksa bu pazarı daha kaybettik demek için birkaç ay zamana ihtiyacımız var mı? Yani bu erken bir umutsuzluğa kapılmamızı gerektiren bir durum olarak görmüyor musunuz, görüyor musunuz?
Çin yılda ortalama sert taşlar dahil olmak üzere Türkiye, Hindistan ve Mısır'dan on dört milyon ton blok alır. dört milyon tonu bizim ülkemizden alır. Şimdi bu koronavirüs sayesinde bu alım düştü. Tabii Çin'deki fuar da ertelendi. Haziran ayına ertelendi.
Evet.
E, durum ne götürecek kimse bilmiyor. Şu anda koronavirüs dünyaya yayıldı. İnşallah ülkemize gelmeyecek. Umudumuz o. Koronavirüs gitmedikten sonra herhalde Çin'deki pazar biraz zor. Yani blok pazarı. Zaten Çin bizden blok alıyor sadece.
Evet. E, işlenmiş ürünleri nereye satıyoruz biz daha çok?
Biz e, bizim işlenmiş ürünlerdeki pazarımız öncelikle Amerika, daha sonra Orta Doğu, Avrupa.
İşlenmiş ürünlerdeki durum nedir?
Ama blokta Çin ve Hindistan çok az miktarda. Esas işlenmişi Amerika ve Avrupa alıyor. İşte bizim bu saatten sonra sektör olarak işlenmişe yönlenmemiz daha doğru olacak. Bu arada hem istihdama hem üretime katkı sağlamış olacağız ülke ekonomisinde.
Evet. Şöyle sektörün bir fotoğrafınızı, fotoğrafını çekmenizi istiyorum. Ee, yani işte kaç kişi çalışıyor, ne kadarlık bir istihdam yaratıyor, ne kadarlık bir pazar, e, kaç kişiye ekmek veriyorsunuz gibi. Tabii ağırlıklı olarak e, emek yoğun bir sektör değil. Yani makinalaşmanın çok yaygın olduğu bir sektör ama hala emek yoğun bir e, kullanım da söz konusu.
Şimdi tabii teknoloji gelince makinalaştık. Ama her ne kadar makine olsa bizim e, yaklaşık yedi yüz elli civarında firmamız var.
Evet.
Bu her firmada yüz insan çalıştığını düşünseniz on binlerce insan ekmek yiyor bu sektörden. Ve ülkemizin zenginlik kaynakları o kadar Mesela mermerde dünya rezervlerinin yüzde otuz beş, yüzde kırkı ülkemizde olduğu söyleniyor. Böyle olunca daha keşfedilmemiş mermer ocaklarımız, mermer sahalarımız var. Ama maalesef ülkemizde madenciliğe çok fazla, bana göre çok fazla değer verilmiyor ve madencilerin üzerine her gün yeni yeni yasalarla engeller konarak, mesela iki bin on yılında kırk üç bin olan mermer sahası iki bin on dokuzunda on üç bine düşmüş. Yani insanlar artık ocak açmaktan, harçların yüksekliğinden, ocak açmaktan, e, ruhsat almaktan e, bıkmışlar. Yani iki bin onda kırk üç bin olan maden sahamız bizim on üç bin sahaya düşmüş. E, bu demektir ki üretim de düştü.
Evet. Peki maden makinalarının, yani doğal taş makinalarının üretimi konusunda e, neler yapıyorsunuz? Çünkü siz aynı zamanda e, makina üreticilerini de temsil ediyorsunuz.
Çok şükür geldiğimiz noktada e, İtalya'nın İtalya'yla yarış yapacak seviyede makine fabrikalarımız, makine imalatçılarımız var. Çok iyi bir seviyeye geldik. İnanın yirmi sene kadar önce biz teşvikle mermer makineleri getiriyorduk. Ben fabrikadan makineleri yüklemeye gittiğim zaman İtalyanlar beni fabrikasına koymamışlardı. Bundan beş sene önce İzmir Fuarı'nda İtalyan bizim yaptığımız makinelerin fotoğrafını çekiyordu. Bu çok övünülecek bir şey. Artık biz dışa bağımlı olmadan bütün mermer makinelerini kendimiz üretebiliyoruz, yapabiliyoruz. Onları kullanıyoruz zaten.
Peki bu makinaları e, nerelere ihraç ediyorsunuz? Hangi ülkelerle bağlantılarınız var?
Bu makine üreticileri genelde İtalya dahil İran, Suudi Arabistan, Afrika ülkelerine bol miktarda makine ihraç ediyoruz.
Evet. Şimdi sizin e, daha önce hazırladığınız bir not var. O notu bir okuyacağım. Sonra o not üzerinden e, konuşmak istiyorum. Diyorsunuz ki bir madenci, şiir gibi yazmışsınız bu arada, onu da söyleyeyim. sekiz bakanlık, doksan iki yasa, seksen yedi yönetmelik, on altı uluslararası sözleşme, sekiz tüzük, yirmi bir değişik kurumdan izin almak zorundadır. Bir defa bu engeli geçiyor. Sonra izini aldı diyelim. Siz bu aşamaları tek tek anlatın lütfen. Çünkü yani bu kadar yasa ve bu kadar bakanlıkla e, muhatap olmak tabii e, son derece önemli. E, üretimin önünde bir engel bence. Tekleştirilmesi gerektiğini e, savunuyorum. Ayrıca izni aldınız, ruhsat harcı yatırmanız lazım. Hazine payı yatırmanız lazım. İl özel idare payı yatırmanız lazım. Köylere hizmet götürme bedeli yatırmanız lazım. Arazi tahsis bedeli yatırmanız lazım. Orman payı ve bunun K D V'sini yatırmanız lazım. Belediye payı yatırılması gerek. Çevre uyum teminatı bedeli, orman altyapı izni bedeli, ağaçlandırma bedeli vesaire diye gidiyor. Şimdi diyorsunuz ki bin dokuz yüz doksan beş yılında çıkan Maden Kanunu otuz dört yılda dört kez değişmiş, yirmi üç defa ayrıca tadil edilmiş kısmi olarak. Son altı ay içinde de kırk yedi genelge ile birlikte çok sayıda genel müdür değişmiş. Şimdi ben geçtiğimiz günlerde bir tweet attım. E, Maden İşleri Genel Müdürü, yani yeni adı, adıyla MAPEG evet. Genel Müdürü altı yılda on üç genel müdür değişmiş. Yani yılda ortalama iki genel müdür değişiyor. Dolayısıyla altı yılda e, on üç genel müdürün değiştiği bir yerde strateji kurmak mümkün olmaz. Bir defa bürokrasiyle olan meseleyi e, konuşalım. Yani bürokrasiyle ilgili mesele acaba madencinin sorunlarına çözüm üretebiliyor mu? Yoksa bürokrasi kendi sorunlarını çözmek zorunda. Çünkü altı yılda on üç maden işleri genel müdürü değişiyorsa orada ciddi bir kriz olduğunu söylemek gerekir mi?
Efendim çok enteresan okuduğunuz bilgiler Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu raporundan.
Evet, oradan alınmış.
Yani düşünebiliyor musunuz? Bir madenci sekiz bakanlık, doksan iki yasa, seksen yedi yönetmelik, yirmi bir değiş kurumundan izin alıyor. Yani bu izinleri almak iki seneye mal oluyor en az. Ve büyük bedeller ödeniyor bu izinleri almak için. Bu izinlere siz alana kadar zaten açacağınız ocağın modası geçiyor, talebi geçiyor. Bu kadar uzun bir süre, çok fazla bir süre, bu kadar muhatap da çok fazla muhatap. Siz Enerji Bakanlığı'ndan aldığınız ruhsatın hiçbir değeri yok. Ancak bu bakanlıklardan, bu izinlerden izin alabilirseniz bunun geçerliliği var. Siz bu izinleri aldınız ama bu izinlerin herhangi birisine takıldığınız zaman da size bakanlık sahip çıkmıyor.
Yardımcı olmuyor, olamıyor.
Diyor ki gidin muhatap olduğunuz kurumdan işinizi halledin. Şimdi bu harçların hepsi her sene artıyor, her sene yükseliyor. Bu harçlar da çok fazla. Benim e, ben üçüncü kuşağım. Dedem zamanında bin dokuz yüz kırk yedi senesinde İş Bankası'nın bütün sermayesi beş milyonken iki yüz doksan lira harç ödenmiş. Bir tek vali, Afyon valisi muhatap olmuş. E, bütün harçları o almış. Gereken izinleri de valilik almış. Yani mahallinde muhatap olmuşuz. Şimdi Ankara'da bu kadar izinleri aldıktan sonra, bu kadar harcı ödedikten sonra eğer köyün muhtarı size izin vermiyorsa bu kadar izinlerin hiçbir değeri yok. Köyün muhtarı o köyde ama o mahalde sizi çalıştırmıyorsa bu izinlerin, bu ruhsatların da hiçbir hali yok.
Evet. Şimdi evet, devam edin.
Siz pardon diyorsunuz ki e, genel müdür değişmiş. Bir defa otuz dört senede dört defa kapsamlı olmak üzere yirmi üç defa kanun değişmiş.
Yani bu kanun halen burada. Biz MAPEG Genel Müdürümüz, Baş, Enerji Bakan Yardımcısı sağ olsunlar yeni bir kanun için bize hazırlık yaptırdılar. Bu hazırlığı yaptık. Kendileri de sağ olsunlar bu hazırlık üzerine yeni bir maden kanunu çıkıyor. İnşallah meclisimiz, meclisimizdeki milletvekillerimizden, bürokratlarımızdan destek bekliyoruz. Bu yeni çıkacak kanun hiç değilse hepimizin birlikte çalıştığımız, Genel Müdürümüzün, Baş, Enerji Bakan Yardımcımızın destekleriyle oluşan güzel bir kanun oldu. İnşallah değiştirmezler. Mecliste bizim istediklerimize ket vurulursa bilemem ama inşallah hayırlısıyla bu kanunu bekliyoruz.
Yeni kanuna dair e, görüşlerinizi e, nasıl formüle ediyorsunuz? Yani hazırlık çalışmaları sürüyor çünkü bütün sektörün görüşleri alındı. yirmi sekiz Şubat'a kadar herkes görüşlerini bildirdiler. Siz e, ne tür görüşler?
Biz tüm olarak, tümmer olarak da bu hazırlığın içinde olduk. Güzel bir kanun hazırladık. Bunu MAPEG Genel Müdürlüğü'ne de sunduk. Onlar da çok yakın zamanda işte kendilerinden de katkı veya bizden de çıkaracakları şeylerle meclise sunacaklar. İnşallah meclisten güzel bir yasa çıkacak.
Yani bu defa çıkacak yasadan e, mutlu ya da ümitli olacağınızı düşünüyor musunuz?
Ümitliyiz. Aynen, aynen ama hayırlısı diyelim, bekliyoruz yani iyi şeyler olacak diye.
Evet. Umarız yani bu defa çok kapsamlı bir yasa söz konusu. Şimdi biraz önce dediniz ya, bin dokuz yüz kırk yedi yılında, bin dokuz yüz kırk yedi yılı biliyorsunuz tek parti dönemi, Cumhuriyet Halk Partisi. Sadece valiyle muhatap oluyordu değil mi? Gidip valiye ben şurada bir maden ruhsatı, özel idare, evet zaten özel idare valiliğe bağlıydı.
Özel idareden ruhsat alıyordu. Taş ocakları nizamnamesi vardı o zaman.
Evet. Valilik izniyle işletme ruhsatını alıp başlayabiliyordu. Şimdi bakıyoruz bugün işte sekiz bakanlığa dağılmış durumda. Çok sayıda kurum var. Çok sayıda yasa, yönetmelik, tüzük alt alta. Dolayısıyla madenci nasıl bir e, gaya kuyusunun içine düştüğünü bilemiyor. Hoş, madenciler de zaman zaman bu durumu istismar ede gelmişlerdir. Onu da söylemek lazım. Çünkü izleyicilerden o tür gelen tweetler var. Şimdi bu durumda mesela giderek daha az e, bürokrasi olması gerekirken, giderek daha az e, izin süreci olması gerekirken, giderek daha karmaşık ve çözülemez e, bir e, formalite e, prosesiyle karşı karşıya geliyoruz. Bunun önüne geçebilmek için ne yapmak lazım? Yani e, tek parti döneminde bakın işte çok kolay dedeniz almış ruhsatı ve çalıştırmış ama bugün geliyoruz işte Türkiye'nin böyle yirmi birinci yüzyılda modern e, bir devlet görüntüsü olmasına rağmen geldiğimiz noktada madenci işte çalışamaz, iş yapamaz duruma geliyor. Burada muhtemelen benim e, yani çözüm önerim şu olacak size göre, yani sizin açınızdan nasıl göründüğünü merak ediyorum. Mesela bir muhatap kurum olacak. Bu yine vali olabilir illerde ya da belediye başkanı olabilir ama mutlak surette her maden işletmesi bir ÇED raporuna dayalı olmalı. Yani ÇED raporu da kamuoyu açık olmalı. Herkes bu ÇED raporu ile ilgili görüşlerini paylaşabilmeli.
Yasal haklarını kullanabilmeli, yargıya gidebilmeli. Yargının da tarafsız, objektif bir şekilde burada kamu çıkarı var mıdır yok mudur diye bakıp ona göre ruhsatı vermesi lazım. Aksi halde şu anda geldiğimiz noktada e, madencilik yapılamaz durumda. Yani birkaç maden dışında, stratejik birkaç maden dışında bütün madenciler aşağı yukarı bu e, yakınmaları dile getiriyorlar.
Efendim, benim şahsi düşüncemdir. Bizim kalkınmamız kesinlikle madenden olacaktır. Çünkü ülkemiz dünyadaki madenlerin yüzde yetmişine sahip. Ama bizim maalesef e, Enerji Bakanlığımız enerjiyle, petrolle yoğunlaştığı için madende çok önem verilmiyor. Aslında bizim içtiğimiz bardaktan yediğimiz tabağa kadar, yolların agregasına kadar her şey maden, hayatımız maden. Bizim bir maden bakanlığına ihtiyacımız var. Tek muhatabımız olabileceği, yani valinin yerine bir bakanlık, sizin dediğiniz gibi ÇED alabileceğimiz.
Evet, ÇED raporu bir defa e, o işin e, amentüsü gibi olmalı. Yani ÇED raporu olmayan bir madenin işletilmesi mümkün olmamalı. Ama şimdi görüyoruz mesela ÇED raporunu gizlemek, saklamak için olağanüstü yollar deneniyor. Bunlara tevessül edilmemesi lazım.
Kesinlikle katılıyorum. Bunu suistimal eden arkadaşlarımız da var ama bizim en büyük hassasiyetimiz çevre. Çocuklarımıza bırakacağımız çevredir. Buna saygısızlık yapmak hiçbirimize yakışmaz. Ülkenin değerlerini ortaya çıkartırken bir başka taraftan diğer değerlere harcamak yazık olur ülkemiz açısından. Ama bizim hayatımız madendir. Her şeyden önce madeni çıkartırken çevre duyarlılığımızı e, kaybetmememiz lazım. Ben size katılıyorum o bakımdan.
Evet. Bir de tabii kamunun büyük prestij projelerinde yerli mermer kullanıp kullanmadığıyla ilgili bir tartışma var. Bunun çok somut örnekleri var. Mesela yeni havalimanında, yeni İstanbul Havalimanı'nda yerli mermer kullanımı tavsiye edilmedi. Yani muhtemelen çok az bir miktar kullanıldı ama e, çoğu e, bölümü e, ithal yolla geldi. Keza e, şu dönemde yapılan e, büyük e, prestij binalar var. İşte İstanbul'da finans merkezi yapılıyor. Finans merkezinde geçtiğimiz günlerde bir tweet atarak o işe müdahale ettik. Daha doğrusu Maden İhracatçıları Birliği'nin e, teşvikiyle bir müdahalede bulunduk. Ziraat Bankası'nın iki tane kulesi var karşıda, Ümraniye'de yapılıyor. Bu kulelerde yerli maden, yerli, yerli mermer kullanımı tavsiye edilmemişti. Girişimde bulunduk ve e, protokol değişti. E, yani sözleşmeyi değiştirip yerli maden, yerli mermer kullanımını e, tavsiye eder hale geldi. Bu aşamadan sonra acaba orada yerli mermer kullanılacak mı onu bilmiyoruz ama neden yerli mermer kullanımı konusunda Her şeyi yerli ve milli yapmak isteyen bir otorite çok fazla taraftar olmuyor.
Maalesef bizim mimarlarla işbirliği, birlikteliğimiz çok fazla olmadı. O yüzden e, yani kamu binalarında yerli mermer kullanılmasına ka- ait kanun teklifi olduğu halde nedense hala daha yurt dışından gelen e, çok ucuza mal edilip devlet kurumlarında, kamu kurumlarında çok pahalı kullanılan granitler, sağlığa bile zararlı olan granitler maalesef kullanılıyor.
Sizin bildiğiniz birkaç projeden bahseder misiniz? Mesela şuralarda yerli taş kullanımı tavsiye edilmedi ve işte İtalya'dan, Fransa'dan ya da bir başka ülkeden getirilen birkaç örnek vermenizi istiyorum.
Her tarafta mesela Esenboğa Havaalanı, şimdi bizim, bizim havaalanımız, yani tabii
Yeni havalimanı. O örneği ben verdim. Evet, siz başka örnekler var mı diye sordum.
yani şeyde bile, köşkte bile yeşil Hindistan taşı kullanılır.
Külliyede de kullanılmadı.
Külliyede de yani.
Evet.
Yani
Mesela bunları görünce e, ne düşünüyorsunuz? Hani şimdi hem e, pek çok şeyi yerli ve milli yapalım. Dolayısıyla dışarıya para vermeyelim. Daha az ithalat yapalım. Mümkün olduğu kadar dışarıya satalım. Çünkü bir ülke ancak ve ancak e, dışarıya satabildiği ölçüde, yani cari fazla verdiği ölçüde ayakta durabilir. Biz sürekli cari açık vererek, büyümeyi de o cari açık üzerine bina ederek gelen bir ülkeyiz. O sebeple belki e, siyasi otoriteye, hani bu tür zeminlerde sizin e, bazı bildirimlerde bulunmanız gerektiğini düşünüyorum. Muhtemelen sesinizin çok e, çıkmamasıyla ilgili olabilir mi bu?
aynen öyle. Bizim bir tane sektörden milletvekilimiz yok. Sesimiz çok fazla çıkmıyor. Tabii böyle şeyleri gördükçe çok üzülüyoruz. Ee, maalesef yerli taş kullanımında hatalar yapılıyor. Yoksa ülkemizde her türlü taş, granit dahil, mermer dahil mevcut. Allah her şeyi vermiş bizim ülkemize. Kullanmamız lazım.
Peki. <clears throat>